Bak, babam ne getirdi?
Aa. Ne o?
Walkman.
Ne? Walkman mi?
O ne ya?
Ya Walkman işte, küçük bir teyp.
Hı.
Bak.
Teyip mi?
Hı hı.
Aa.
Bak.
Gerçekten mi?
Evet hayatım, bak müzik çalıyor.
Müzik çalıyor.
Evet Nazlı. Bak içinde kaset var, tamam mı? Bu kapağın böyle kaseti koyuyorsun. Bunu böyle yapıyorsun. Play'e basıyorsun, müzik çalıyor işte.
İlk defa görüyorum vallahi böyle bir şey.
E tabii ilk defa görüyorsun. Türkiye'de yok da ondan akıllım. Diyorum ya sana, babam dün gemiden gelirken getirdi. Japonya'dan almış ya. Harika değil mi? Artık teybimi yanımda taşıyabileceğim.
Çok. Ay ne güzel ya.
Yani şimdi bu müzik çalıyor öyle mi?
Ha? Evet.
Sesi nereden çıkıyor bunun?
Ahmet işte burada kulaklıklarda böyle takıyorsun. Ondan sonra müzik dinliyorsun.
Ha.
Yalnız çok kurcalama ya. Yani bozacaksın. Dikkat et.
Ne? Ne dedin?
Bozacaksın diyorum. Dikkat et. Kurcalama fazla. Dur.
Yani biz kabayız, anlamayız bunlardan öyle mi? Böyle nazik aletlerden öyle mi yani?
Hayır canım, hayır da yani yurt dışından geldi. Yani bozulabilir. Hassas bir alet.
Aman al be, yemedik Walkman'ini.
Walkman. Ya Walkman değil ki. Walkman.
Ne?
Walkman.
Ha pardon. Kalbini kırdık Walkman'in. Kusura bakmasın. Ayrıca ben size bir şey söyleyeyim mi? Tutmaz bu. O ne be? Hiçbir şeye benzemiyor. Müzik dediğim bangır bangır dinlenir. Allah Allah.
Ay bak senin bu abin gene çok sinirli oldu. Ben sana söyleyeyim. Bak. Bak. Açayım sesini.
Aa, çok güzel. Ne, acayip güzel. Kim bu?
Kız bağırma öyle. Kulaklıktan ses gelince bağırıyorsun. Bağırma.
Ne?
Bağırma bağırma. Müzik sesi geliyor diye bağırıyorsun.
Ay baksana ama nasıl ses geliyor.